Rahat olun, artık resmiyet bitti. Şu an samimiyetin olduğu bölümdeyiz. Çünkü canlar arası diyoruz biz buna. Resmiyet samimiyete halel getirir. Başkanım sağ olsun, Sefer Hocam, Yahya Hocam çok güzel konulara temas ettiler. Ben onları sadece not aldım. Hani biraz daha üzerine basa basa hem de direkt gönlümüze işleme adına sadece maddeler halinde gitmek istiyorum. Kısacası kendi değerlerimizi keşfetmek ve onları değerlendirmek. Yani bir değeri keşfetmek yetmiyor. Onu değerlendirmesini de bilmemiz gerekiyor kıymetli gençler, kıymetli geleceğin öğretmen kardeşlerimiz. Ve bu anlamda hani sizler demin de hocalarımızın da ifade ettiği gibi en şerefli bir varlık olan insanı yetiştireceğiz. Bizler insanı yetiştireceğiz. Bu anlamda hem ciddi hem de samimiyet gerektiren bir konudur. Şimdi soru ve önerileriniz olacak. Gelecek olan soru ve önerilere her zaman açık olacağız. Bilginiz olsun. İkinci husus, biz her zaman sürgünü andık ama bundan sonra diyoruz ki sürgünü anlayalım. İnşallah anlaşılmıştır. Sürgünü sadece anmayalım, aynı zamanda anlayalım. Başka, yani bizim Ahıskaca diyecek olursak, demin Kemali Hocam ifade etti. Onun tercümesini veriyorum şu an. Ağlayak ama neye ağlayacağımızı da, neye ağladığımızı da bilelim. Tamam. Bu da tarihi bir şuurdan geçer, tarihi bilgiden geçer. Ağlamak güzeldir ama neye ağladığını bilmek, niçin ağladığını bilmek, nasıl ağladığını bilmek daha güzeldir, daha maksada uygundur inşallah. Üçüncü madde, samimiyetten bahsettik. Şimdi hepimiz öğretmeniz. Necip Fazıl Kısakürek'i duymuşsunuzdur. Diyor ki Üstad, tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın, hey gidi küheylan, koşmana bak, sen çatlarsan doğuran kısrak utansın. Bizim işimiz gönüllere bir şeyler serpmek. Bizim işimiz tohum saçmak.
Bunun karşı tarafta tesirli olması için de demin de ifade ettik, ehliyet, liyakat, adalet ve en önemlisi samimiyet. Çocuklara karşı, muhatabımıza karşı her zaman samimi olmak mecburiyetinde olacağız. Çünkü gönülden gelen bir söz, samimiyetle gelen bir söz kulaktan izinsiz direkt gönle gider der büyükler. Üçüncüsü, aynı duyguyu paylaşmak. Biz biliyorsunuz Konya'dan geliyoruz, Mevlana diyarı. Hazreti Mevlana diyor ki, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar daha güzel birbirleriyle anlar, birbirlerini anlaşırlar. Konyalılar hemen şöyle yaptı. Onlardan cesaret alarak demek ki öyleymiş. Doğru hatırlıyorum. Amacımız aynı dili konuşuyoruz. Bu normal. Ama önemli olan birbirimizi daha iyi anlamamız için, kavgalara girmememiz için de aynı duyguyu paylaşmak mecburiyetindeyiz. Kimseye karşı kavgamız olmamalı. Hani güzel bir söz var. Diyor ki her söz muhteremdir ama her söz muteber olmayabilir. Mesela bir arkadaşımız bir şey der ama saygı duyar, kabul ederim. Onunla kavgaya girmem. Münakaşa, müzakereye girer. Doğru neyse ortaya çıkartırız. Bunu maalesef Ahıskalılar olarak biz sosyal medyayı çok fütursuzca kullanıyoruz. Burada biraz kendimizi de eleştirelim. Bu konuda bizim Ahıskalı Gönüllü Eğitimciler Birliği Derneği olarak temel felsefemiz, dün Zakir abi de özellikle vurguladı. Kimseyle kavgaya girmeyeceğiz. Kimseyle münakaşaya girmeyeceğiz. Hele hele bizi anlamayan, aynı dili konuşsak da aynı duyguyu, yani duygudaş olmadığımız insanlardan aslandan kaçar gibi kaçacağız. Bu anlamda size de bunu bir büyük abiniz olarak tavsiye etmek istiyorum. Çünkü başkanım diyor ki hocam son 30 saniye bu program yapılıyor. Dışarıdan bakan farklı görebilir, eleştirenler olacak. Ciddi eleştiriye, samimi eleştiriye her zaman açık olmamız lazım. Ama ciddiyetsiz eleştiriye de tenezzül etmemek lazım.